Hepinize arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Dragon Village'in tam tamına 6. bölümündeyiz. Arkadaşlar artık YouTube'u bırakacağım. Öyle bir sinir geldi içime. Bir video çekmeye çalıştım. Yalan oldu, yalan oldu. Arkadaşlar Allah kahretsin böyle şeyi. Allah kahretsin ya. Tövbe estağfurullah. Arkadaşlar şurada Griffin vardı ya, Griffin. Hani geçen bölüm koymuştuk. Yalan oldu. Ha, çok sinirliyim. Tamam. Sinirli olmayacağım. Tamam. Buradaki Griffin'i bekleme süresi vermişti. Bunu gittik habitatına koyduk ve yükselttik. Arkadaşlar maxladık. Fullledik yani Griffin'i. Ve o kayıt yalan oldu arkadaşlar ya. Arkadaşlar çok sinirliyim. Lütfen beni affedin. Lütfen. Hani sanki kayıt dışı oynuyor gibi oluyor da kayıt dışı oynamıyorum ya. Oynamıyorum kayıt dışı falan. Bir kere bile girmiyorum artık. Zerre girmeyeceğim. Şu ejderha nereden geldi derseniz Pemble ejderhası. Arkadaşlar şurada değil bonus var ya, şu ikinci daydan ödül geldi. Bir tane yumurta. Bu yumurtanın içinden de şansımıza bu Rumble ejderhası çıktı. <sighs> İşte böyle arkadaşlar. Bu Griffin'i yaptık. Arkadaşlar ya of. Lütfen bu seriyi izlemeye devam edin lütfen. Hani kayıt dışı istemiyorum yapmak zaten. Neyse açıklamayacağım. Hadi savaşa geçelim. Çok üzgünüm bugün zaten de. İki videomda böyle gidip gelmeler oldu. Bak bir daha kapanırsa. Neden kapanıyor ki? Neden kapanırsın sen ki? Neden kapanırsın yani? Bana bunun bir cevabını söyle. Neden kapanıyorsun kardeşim? Neyse savaşımızı biz yapalım yine. Of. Ben video çekmeye devam edeceğim yani. Arkadaşlar ne güzel videolarımız vardı ya. Bu bozulmalar neden oluyor ya? Şöyle arkadaşlar nasıl yaptığımızı göstereyim. Zaten biliyorsunuz. Gittik bak şimdi. Şuradan Griffin'imizi aldık. Şuradan aldık Griffin'imizi. Geldik şuraya koyduk. Tak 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 yükselttik. Ondan sonra şunu günlük ödülden şu Rumble ejderhasını aldık. Pemble pardon. İşte Pemble ejderhasını aldık koyduk. Bir savaşa girecektim ki yalan oldu kayıt. Allah'ım neden benim hep başıma böyle şeyler geliyor ya? Allah'ım ya Rabbim ya. Fly.
Ne güzel video çeken biriyim yani. Neden böyle şeyler başıma geliyor bilmiyorum. Ama bu sefer affedin. Bir daha böyle bir şey olmayacak. Arkadaşlar yenildik de. Neyse bir şey olmaz. Yenildik. Bir şey olmaz. Bu zaten bilgilendirme videosu bir şey oldu. Diğer videomda da bugün attığım videolar hep böyle oldu arkadaşlar. Nedense bilmiyorum ya. Hiç bilmiyorum arkadaşlar ya. Neden böyle oluyor bilmiyorum ya. Neyse. Biraz muhabbet edelim. Arkadaşlar işte şuradan gittim. Yaptım. Anlattım zaten size de. Ama kayıt içi yapsak hani daha güzel olacak. Neden? Çünkü siz de göreceksiniz neler yaptığımı, nasıl yaptığımı, nasıl koyduğumu. Ama böyle kötü oldu yani. Neden böyle oluyor ya? Online bir oyun da değil aslında. Neyse arkadaşlar. Bugünlük beni affedin. Bugünlük beni affedin. Bugünkü videolardan beni affedin. Haydi kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bir daha böyle bir şey olmayacak.